Gençler merhaba. Deneme serimize devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Doğrusal yolda hareket eden K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi zaman aralığında K'nın L'ye göre hızı sabittir demiş. Şimdi K'nın L'ye göre hızı dediği arkadaşlar bağıl hızdır. Şöyle bağıl hızı bir hatırlayacak olursak ne demekti arkadaşlar bağıl hız? V gözlenen eksi V gözlemci şeklinde karşımıza çıkacaktı hatırlarsanız. Dolayısıyla e, gözlenen eksi gözlemci bağıl hızının sabit olması e, gözlenenin ve gözlemcinin hızının birbirlerine göre hızının aynı olmasıyla e, geçerlidir. Yani mesela bu V iken e, bu iki V ise mesela bu iki V olduğunda bunun da üç V olması lazım. Yani aralarındaki farkın değişmemesi lazım arkadaşlar. Bakın sıfır T aralığında L duruyorken K'mızın hızı arttığından dolayı buradaki bağıl hız sabit değildir. sıfır T'yi eleyebiliriz bakın arkadaşlar. sıfır T olanları eleyebiliriz. T iki T aralığında da yine V'miz e, sabit duruyor. E, ama L'miz sabit duruyorken K'mız yine bu sefer hızlanıyor. Yine sabit olmayacak. Ama dikkat edileceği üzere K'nın iki T üç T aralığında hızı sabit. L'nin de iki T üç T aralığında hızı sabit. Bundan dolayıdır ki sadece iki T üç T aralığında birbirlerine göre bağıl hızlarının sabit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İkinci soru. Şekildeki sürtünmesiz sistemde X ve Y cisimleri ve ağırlığı önemsiz yay dengedeyken cisimler arasındaki ip kesiliyor. Cisimler harekete başladıktan e, başladıkları anda sahip oldukları ivmeleri, ivmelerinin büyüklükleri G X ve G Y'dir. Buna göre G X ve G Y'nin yer çekimi ivmesinin G cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi e, hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi gençler bakın burada aşağı doğru görüldüğü üzere yirmi Newton var. Bakın iki kilogramlık cisim aşağı doğru yirmi Newton çekecek. bir kilogramlık cisim de aşağı doğru on Newton çekecek. Bunlar dengedeyken geri çağırıcı kuvvetimizin yukarı doğru otuz Newton olduğunu söyleyebiliriz. Peki ipi kestiğim zaman X cismi için F net yaparsak, F net eşittir M çarpı A yaparsak arkadaşlar X cismi için bakın. Yukarı doğru otuz çekti, aşağı doğru on çekti. Kütlesi bir, bir çarpı A dediğimizde A'mızın yirmi çıktığını söyleriz. G'yi on aldığımızda bu iki G yapar arkadaşlar. Şimdi aynı mevzuyu Y için yazacak olursak ip koptuğu anda sadece yirmi Newton var net kuvveti, kütlesi iki, ivmesi de buradan A olarak yazdığımızda ivmesinin on çıktığını söyleriz arkadaşlar. Bu da bir G'ye eşittir. Yani iki G'ye bir G B şıkkı doğru olan cevabımızdır arkadaşlar. Üçüncü soru. Merkezleri etrafında dönebilen X ve Y dişlilerinin eylemsizlik momentleri I X eşittir dört I Y. Hemen I X'e ve I Y'ye değer verelim. Çünkü e, bize bir eşitlik istemiş arkadaşlar. I Y'ye bir I dersem I X'in dört I olduğunu görüldüğü gibi arkadaşlar bu eşitlikten direkt çıkartabiliriz.
Şimdi e, x'imiz böyle dönerken y'miz böyle dönecek arkadaşlar. Dolayısıyla ve x'imizin bir tur attığında y'mizin yarıçapından ötürü üç tur attığını söyleyebiliriz değil mi arkadaşlar? Hani N bir R bir eşittir N iki R iki mevzusu var ya, değerleri yerine yazdığımızda bu bir tur attığında bunun üç tur attığını, dolayısıyla bu bir açı tararken bunun üç tane taradığını söylediğimizde e, açısal hızlarının e, ifadeleri bu şekilde verilebilir. Şimdi e, bizden L X ve L Y'yi istemiş. L X'i hesaplayalım. Biliyorsunuz ki I çarpı omega'ydı. L X için yazdığımızda arkadaşlar dört I çarpı bir omega. L Y'yi yazdığımızda e, bakın I çarpı üç omega olacak. Yani e, görüldüğü gibi gençler, ben üç tane L X'in bir tane e, pardon dört tane L Y yaptığını e, söyleyebilirim. Şimdi sağ el kuralına göre dört parmağımı e, bunlar terse doğru döndüğü için, birbirlerine göre ters döndüğü için e, açısal e, hızları e, ve buradaki açısal momentumları ters işaretli olacak. Bunlardan bir tanesinin önüne eksi koyduğumuzda e, ya da şunun önüne koyalım. Cevabımızın C şıkkı olduğunu rahatlıkla çıkartabiliriz. Dördüncü soru. K seviyesinden serbest bırakılan M kütleli bir cisim yaya L seviyesinde V hızıyla çarpıyor ve yayı en çok M seviyesine kadar sıkıştırabiliyor. Tüm sürtünmeler ihmal edildiğine göre yayda depolanan maksimum potansiyel enerji bağıntılarından hangileriyle hesaplanabilir demiş. Şimdi e, burayı yer olarak kabul ettiğinizde arkadaşlar iki, iki H var bakın. Kütlesi M dediğimizde M G H'lık, iki M G H'lık bir enerjinin bir bölü iki K H kare. Çünkü H kadar sıkıştırdı. Görüldüğü gibi bakın. H kadar sıkıştırdığı için bir bölü iki H kare diyebilirsiniz. Dolayısıyla depoladığı enerjiyi ya bir bölü iki e, H kare yazacaksınız ya da iki M G H diyeceksiniz. bir M G H değil. bir bölü iki M V karede bakın burada zaten tam L'ye geldiğinde e, K ile L arasında e, bir enerji eşitliği yazacak olursanız bakın arkadaşlar. M G H eşittir bir bölü iki M V kare yazarsınız. Dolayısıyla bir bölü iki M V karenin de bir M G H'e karşılık geldiği için onu da yazmıyoruz. Yalnız bir dördüncü sorumuzun cevabıdır arkadaşlar. Beşinci soru. Üstten görünüşü şekildeki gibi olan yatay düzlemin O noktasından bir cisim düşey yukarı atılıyor. Cisim maksimum yükseklikte iç patlama geçirerek üç eşit parçaya ayrılıyor. Yatay atış hareketi yapan parçalardan ikisi K ve L noktalarına düştüğüne göre diğer parça hangi noktaya düşer demiş. Arkadaşlar burada en üst noktadaki momentum korunumu e, yapacağız. P ilk eşittir P son şeklinde. Aşağıdan yukarı doğru atılan bir cisim en üst noktada hızı sıfır olduğu için yatayda herhangi bir momentum yoktur arkadaşlar. Dolayısıyla K yukarı L sağa gittiyse bu ikisinin bileşkesi olan, bakın bu ikisinin bileşkesi olan tam tersine yani üçüncü bölgeye gitmesi lazım ki hepsinin toplamı sıfır olsun. Yatay momentum korunsun. Cevabımız C seçeneği olarak karşımıza çıkar.
Altıncı soru, sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda bir cisim hareketi süresince kinetik, potansiyel ve mekanik enerjilerinin değişimleri şekildeki gibidir. Buna göre cismin yaptığı hareket aşağıdakilerden hangisidir demiş ee, arkadaşlar. Şimdi kinetik enerjisi hiçbir zaman e, sıfır olmuyor. Potansiyel enerjisi de önce arkadaşlar önce potansiyel enerji artıyor, sonra potansiyel enerji azalıyor. Şimdi aşağıdan yukarı atsam tamam, potansiyel enerjisi arttı, daha sonra azalmaya başladı ama yere çarp, yere çarptığında kinetik maksimum olurken en tepe noktada e, hızı sıfır olduğu için kinetik sıfır olacak. Kinetiğin sıfır olmadığı diyor. O zaman aşağıdan yukarı veya yukarıdan aşağı atış olmayacak arkadaşlar bu. Yatay atış hareketi olsa yatayda attığımda da e, yere çarptığında bu sefer potansiyeli sıfır olacak. E, potansiyelinin sıfır olduğu noktada ilk başta potansiyeli sıfır. E, bunun başlangıçta bir potansiyeli var. E, o zaman bu da olmayacak. Yatay atış da olmayacak. Serbest düşmede de e, arkadaşlar e, direkt kinetik enerjisi sürekli artacak. Burada önce azalmış sonra artmış. Bu da olmayacak. Cevabımız eğik atış olacak. Eğik atışı şöyle e, ifade edecek olursak eğik atışta nasıl yapıyorduk arkadaşlar? E, ben bunu attığım zaman buradan bakın önce kinetik enerjisi azalıyor. Azalan potansiyele dönüşüyor. En tepede potansiyel maksimum olup kinetik e, burada e, kinetik minimum oluyor. Daha sonra kinetik artıyor, potansiyel azalıyor. Tam olarak istediğimizde bu. D şıkkı altıncı sorumuzun cevabıdır. yedinci soru. Şekildeki düzenekte K ve L cisimlerin kütleleri sırasıyla M ve dört M olup sistem serbest bırakılıyor. Cisimler hareketsiz hareketi süresince herhangi bir anda hangileri doğrudur demiş. Şimdi e, dört M'lik cisim serbest bıraktığımızda aşağı doğru kayacak. H kadar kaydığında e, bu H kadar aşağı iner. H kadar da makarayı döndürür. Dolayısıyla iki H kadar e, K'mız yukarı çıkar arkadaşlar. Bundan dolayıdır ki kinetik enerjilerini ifade edersek birincisi için yazdığımızda bir bölü iki tabii ki e, bu H kadar iniyorsa aynı sürede buna V dersek o iki V olacak, öyle değil mi arkadaşlar? Çünkü iki H yukarı çıkıyor dedik. E, bir bölü iki M iki V'nin karesi dört V kare olacak. E, bunu K için yazdık. Bunu L için yazacak olursak arkadaşlar bakın kinetik enerjinin L için yazdığımızda bir bölü iki dört M V kare şeklinde olacak. Görüldüğü gibi birbirlerine eşit olduğu için e, herhangi bir andaki kinetik enerjilerinin eşit olduğunu, yani birinci öncülü direkt doğru olarak kabul edebiliriz. K'nın kazandığı potansiyel enerji e, kazandığı kinetik enerjiden fazladır demiş. Kazandığı kinetik enerji bir bölü ikide dört M V kare. E, şöyle düşünelim şimdi arkadaşlar. Bakın e, bizim burada L'miz H kadar aşağı indiği için dört M G H kaybedecek. E, dolayısıyla K'mız da arkadaşlar iki M G H kazanacak.
Toplamda bu ikisinin toplamı iki M G H'lık bir e, kazanç olacak arkadaşlar. Bu kazancımızın e, kinetik enerjileri ikisinin de aynı olduğu için bakın yarısı e, yarısı K'ya, yarısı da L'ye gidecek arkadaşlar. Evet. Dolayısıyla K'mızın kazandığı bir bölü iki dört M V kare bir M G H eşit olacak. E, K'mızın potansiyel enerjisi iki H çıktığı için iki M G H olduğundan dolayı kazandığı potansiyel enerji kazandığı kinetik enerjiden fazla ifadesi doğru bir ifade olacak arkadaşlar. E, çünkü iki M G H potansiyel kazandı. M G H e, kinetik kazandı. Dolayısıyla doğru bir ifadedir. Üçüncü öncüle baktığımızda L'nin kaybettiği potansiyel enerji kazandığı kinetik enerji eşittir demiş. Kazandığı kinetik enerji M G H'tı. Kaybettiği dört M G H. Dolayısıyla e, e, eşittir yanlıştır. bir ve iki Denizli yedinci sorumuzun cevabıdır. sekizinci soru. Esneklik katsayıları K bir ve K iki olan yaylarla kurulu sistemde M ve iki M kütleli cisimler düşey düzlemde titreştiklerinde periyotları eşit oluyor. K bir bölü K iki oranını istiyor bizden. Periyot ifademiz yaylarda arkadaşlar iki pi kök içinde muz bölü karpuzdu. Şimdi her ikisi için de yazacak olursak T bir ve T iki için bunları yazacak olursak T bir için iki pi kök içinde M bölü K bir. Diğeri için iki pi kök içinde iki M bölü. Şimdi paralel olduğu zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Zorla, bizi zorladığı için yani tek yayı çekmek mi daha kolay? Paralel iki yayı çekmek mi daha kolay? İşimiz zorlaştığı için bunları topluyorduk. iki tane K iki oluyordu. E zaten K ikiler gittiğinde her şey aynı olduğu için e, direkt K birin K iki eşit olduğunu ve K bir bölü K iki oranında bir olduğunu, cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Dokuzuncu soru. Özdeş K L M damacalarından, e, damacanalarından K V L tamamen suyla doluyken M damacanası e, boşmuş. K L M damacanaları sırasıyla üç W, W ve W açısı hazırlığıyla kaymadan dönerek öteleniyor. Buna göre damacanaların dönme kinetik enerjileri E K, E L ve E M arasındaki ilişki nedir demiş. Dönme kinetik enerjisinin bir bölü iki I W kare olduğunu bilir, biliyoruz. Şimdi W ifadesinin de M R kare olduğunu biliyoruz. R'ler hepsi aynı özdeş olduğu için ortak. M ifadesine baktığımızda bunlara dolu olduğu için ikişer M dersem bunlar bu boş olduğu için bir M diyebilirim. Dolayısıyla e, kütleleri aynı olan K ve L'yi kıyasladığımızda e, eylemsizlik momentleri aynı olan K ve L'nin W'ları daha fazla olan K daha büyüktür. Dolayısıyla E K'nın E L'den büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. W'ları aynı olan L ve M'nin de kütlesi fazla olan L'nin daha fazla olduğunu, yani o da büyüktür M dediğimizi cevabımızın K büyük L büyük M ile E, C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Üçüncü soru. K L M diyotlarının uçlarındaki potansiyeller verilmiştir. Buna göre hangi diyotlardan akım geçer? Arkadaşlar e, yüksek potansiyelden e, bakın yüksek potansiyelden düşük potansiyele doğru akım, akım akar. Dolayısıyla diyotların da tek yönlü akım geçirdiğini düşündüğümüzde iki volt eksi iki volttan daha büyük olduğu için sola doğru gidecek. E, ok yönünde akım geçtiği için hiçbir sıkıntımız yok. Burada da toprağımız sıfır olduğu için topraktan geçecek. Yine ok yönünde olduğu için hiçbir sıkıntımız yok. Ama e, K'ya baktığımızda eksi iki daha büyük. Bu taraftan gelmeye çalışacak ama okla e, ters bir şekilde bağlandığı için akım geçmeyecek. L ve M onuncu sorumuzun cevabı olacak. on bir. Sürtünmesiz bir masanın üzerine düz bir tel yerleştirilip üretece bağlanıyor. Tele dik doğrultuda bir cisim V hızıyla fırlatılıyor. Cisim e, V hızıyla fırlatılıyor. Buna göre cismin hangi yolları izleyebileceğini söylemiş arkadaşlar. Şimdi ben sağ el kuralı gereği şunu biliyorum arkadaşlar. Dört parmağımı e, manyetik alan yönünde tutarsam, baş parmağımı e, hız yönünde tutarsam, bakın hız yönünde e, tutarsam, burada da B yönünde tutarsam, avuç içimin, avuç içimin yani e, buradaki avuç içim artı yüklerin e, artı yönde artı, artı yüklere kuvvet, e, elimin tersi de eksi yüklere kuvvet e, etki edecek. Bunu söylüyor bize. Şimdi artıdan e, başlayıp akımım aktığında aşağı doğru bir akım olduğunu yine sağ el kuralıyla e, arkadaşlar buradaki masa üzerindeki manyetik alanın e, sayfa düzleminden bize doğru olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. E, bizim buradaki manyetik alanımız sayfa düzleminden dışarı doğru, yani masa düzleminden yukarı doğru olduğunu söylüyoruz. Şimdi sağ el kuralını burada tutarsak dört parmağımızı, bakın şurada temsili çizmeye çalışacağım, dikkat edelim. Dört parmağımızı yukarı, yukarı tuttuğumuzda, baş parmağımızı V yönünde sağa doğru tuttuğumuzda e, eğer cismimiz artı yüklüyse üç yönünde gidecek. Eksi yüklüyse bir yönünde gidecek. Yüksüzse iki yönünde gidecek. Yani her türlü yolu izleyebilecek yükünün durumuna göre. E şıkkı on birinci sorumuzun cevabı olacak arkadaşlar. on iki. Abdussalam, Sheldon Glashow ve Steven Weinberg yüksek enerji düzeylerinde yüz giga elektronvolt W ve Z bozonlarının fotonlarla aynı biçimde davranıp tek bir kuvvet alanı e, tek bir kuvvet alanı altında birleşmesini elektrozayıf teori ile ifade ederek Nobel ödülü kazandılar. Salam, Glashow ve Weinberg'in bahsettiği birleşik görünümde olan kuvvetler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Arkadaşlar şunu biliyorum ki fotonlar e, elektromanyetik, yani foton bir elektromanyetik dalga olduğu için elektromanyetik kuvvete etki edecek. Dolayısıyla elektromanyetik kuvvet dediğimizi söyleyebiliriz. Bakın bunları direkt elektromanyetik kuvvet olmayan eleyebiliriz. Bozonlar da kuarklarla oluştuğu için arkadaşlar e, zayıf nükleer kuvvete karşılık gelecek. A şıkkı doğru olan cevabımızdır.
on üç. De Broglie dalga boyu ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur demiş. Hareket eden bütün maddelere eşlik eden bir da, e, De Broglie dalgası vardır. Evet. Hareket eden bütün maddelere eşlik eder arkadaşlar. E, doğru bir öncüldür. De Broglie dalga boyu sadece atom altı parçacıklara özgüdür. Zaten birle çelişiyor bu. Sadece atom altı parçacıkları değil, hareket eden bütün e, parçacıklara, e, bütün maddelere De Broglie dalga boyu etki eder şeklinde bir e, teoridir bu arkadaşlar. Bir elektronun hızı artarsa De Broglie dalga boyu azalır demiş arkadaşlar. Şimdi e, biz P eşittir H bölü lambda olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman burada arkadaşlar ters orantılı olduğundan dolayı hızının artması, yani P'nin M V olduğunu söylersek, bakın burada V'nin artması lambdanın azalmasıyla mümkündür. Do- dolayısıyla ters orantılı olduğundan bu da doğrudur. bir üç E şıkkı on üçüncü sorumuzun cevabıdır arkadaşlar. on dört. Radyoaktif bozunuma uğrayan bir atom çekirdeğinin e, hangileri kesinlikle değişir demiş. Şimdi e, herhangi bir A elementinin bir bozunma sonucunda B elementine dönüşebilir. Alfa yapar, beta yapar, beta artı yapar, beta eksi yapar arkadaşlar. E, çeşitli bu, e, ışımalar yapar. Kütle numarası ve atom numarası değişebilir. Bunlar e, tabii ki arkadaşlar e, atomun elektronu veya protonu değiştiği için açığa bir e, enerji çıkacak arkadaşlar. Hangisini yaparsa yapsın bir enerji kaybı ya da kazanımı olacak. E, ya da bir A atomu yine bir ışıma yapar. Sadece tek bir gama ışıması yapar. E, bu ne demektir arkadaşlar? Gama ışıması fazla olan e, uyarılmış haldeki bir atomun fazla enerjisini atması demektir. Hiçbir şekilde değişmiyor atomumuz. Yine A, yine A. Sadece gama ışıması yaparak fazla enerjisini atıyor. Yani kütle numarası değişebilir, kesin değildir. Atom numarası değişebilir, kesin değildir. Ama her türlü bozunum, radyoaktif bozunumda enerjisi kesinlikle değişecektir arkadaşlar. Bizden de kesini aradığımız için A şıkkı e, yalnız bir doğru olan cevabımız olacak. Evet arkadaşlar, bir başka denemenin daha sonuna geldik. E, abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayınız. Destek amaçlı beğenebilir, yorum yapabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden destek bekliyoruz. Bizleri daha geniş kitlelere ulaşmamızı, e, ulaşmamız için bizlere yardım edin arkadaşlar. E, destek bekliyoruz sizden. Dikkat edin. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.